Gündem Haberdarı yayınından hepinize merhaba sevgili dostlar. Biraz geç yayın yapıyorum. Bugün birkaç sebebi var. Özellikle derbinin bitmesini bekledim ki toplanabilelim. Bir o nedeni var, onun nedeni var. Bir diğer nedeni de başka işlerim vardı. Onları da bitirmek durumundaydım. Online yaptığım işler vardı. Onlarla uğraşıyordum. Haliyle şimdi karşınızdayım. Gündemlerden önemli gündemler var. Bir algı çalışması yapılıyor. Algı çalışması üzerinde duralım önce. Bir de her şeyden önce de şu derbi meselesi benim canımı da sıkmadı değil. Fenerbahçe yine kendi sahasında Galatasaray'ı yenemedi. Çok koyu bir Fenerbahçe taraftarı olarak gerçekten de Galatasaray'ı kendi sahamızda yenemiyor olmamız da ağırıma gitmiyor değil. Neyse. Şimdi Galatasaray'ı tebrik edelim yarı finale çıktıkları için ve bizi bizim sahamızda bir kez daha yendikleri için, öyle diyelim ve başlayalım diğer konularımıza. Boykotun etkileri, bugün boykot vardı malum. Boykot çok önemliydi aslında, şöyle önemliydi. Toplumsal bir tepki oluşturması anlamında önemliydi. Evde oturanların da aslında ya bu işten çok sıkıldık, bu ne yaparsak yapalım herhangi bir çare olmuyor. Dolayısıyla evden çıkmanın da dışarıya çıkmanın da çok bir alemi yok diyenleri de aslında bir şekilde bu boykotun içerisinde katmış oldular. Yani evden çıkmayarak hiçbir şey yapmayanlar hiçbir şey yapmayarak boykota destek olmuş oldular. Bir de öyle bir havası var. Görünen o ki toplumda bir muhalif rüzgar esmesine neden olduğu için önemli. Peki boykotu niye bu kadar ciddiye alıyor iktidar? Bunun iki nedeni var. Birincisi algı. Algı şu, uzun zamandan beridir ekonomik göstergeler yerlerde, vergiler biliyorsunuz işte aşırı derecede insanları bunaltır seviyeye gelmiş durumda. Mehmet Şimşek her ne yaparsa yapsın bir türlü toparlayamıyor. Tam da böyle yatırımcılarla ilgili bazı noktalarda dış yatırımcılar sıcak parayı Türkiye'ye sokacaklarken Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir operasyon yapılması, bu siyasi operasyon olduğunu herkes biliyor. Böyle olunca ekonomik dengeleri iyice alt üst etti ve milyarlarca dolar maliyeti oldu. Türkiye'ye bu ekonomik krizin son dönem iktidarın yapmış olduğu bu baskı politikasıyla, Ekrem İmamoğlu operasyonlarıyla gelinen durum. Şimdi iktidar bir oyun oynuyor ve bu oyunu da hem bakanlar üzerinden hem medya üzerinden ağırlıklı bir şekilde takip ediyorlar. Bir boykotun elbette ki etkisi var ama bir boykotun bu kadar böyle 5 bakanın bir gecede hemen A Haber'e bağlanacak kadar bir etkisi var mı? Yok. O zaman niye bağlandılar? Dertleri ne bunların? İşte Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu operasyonun ekonomik faturasını bu boykotlara, dolayısıyla da CHP'ye, dolayısıyla da Özgür Özel'e çıkarmaya çalışıyorlar. Savcılığı da devreye soktular. Boykot çağrısı yapanlarla ilgili işlemler yapılacağına dair.
Yani sanki boykot o kadar büyük ve etkili ve ekonomiyi o kadar sarsıyor ve o kadar yıkacak yıkım var ki işte bu ekonomiyi yıkanlar, yıkmaya çalışanlar savcılık tarafından bile soruşturmalı, gözaltına alınmalı, hatta tutuklanmalı havası yaratıyorlar. Neden? Çünkü oluşturdukları bu ekonomik krize bir algı çalışması neticesinde bir suçlu arıyorlar. Günah keçisi arıyorlar. Şu anda aradıkları ve buldukları günah keçisi de CHP. Dolayısıyla da Özgür Özel olarak görünüyor. Gelelim diğer bir gündemimize. Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'na adaylığı söz konusu olur mu önümüzdeki kurultayda? Bu tartışılıyor, bu konuşuluyor. Anladığım kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu olmak istiyor, aday olmak istiyor. Ben doğrudan aday olmam, delegeler beni işte aday gösterirse aday olurum diyerek istemem yan cebime koyun politikası takip ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla aday olacak gibi görülüyor. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazansa da kaybetse de kendisini siyaseten bitirecek olan bir durum var. Konjonktör bu durumda. Şu anda mevcut hal, siyasi atmosfer bu durumda. Ve Kemal Kılıçdaroğlu delegeleri işaret ederek aslında parti içerisinde tam anlamıyla bir bütünlük olmadığını da göstermiş oluyor. Tabii daha önce işaret etmişti. Şimdiki bu gelişmelerde Kemal Kılıçdaroğlu ne düşünüyor? Etrafındaki insanlardan, siyaset yapanlardan, ekibinden anladığım kadarıyla aldığım bilgiye göre Kemal Kılıçdaroğlu bir şekilde aday olmak istiyor. Özgür Özel eğer kazanırsa bir kez daha Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık esamesi okunmaz. Ama Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa şayet ciddi anlamda bir dengesizlik olacak. Parti neredeyse ortadan ikiye bölünme riskiyle karşı karşıya kalacak. Ben partinin ortadan bölünme riskinden bahsederken de şu fiili olarak bir bölünmekten, CHP içinden başka bir CHP çıkmasından bahsetmiyorum. Parti kendi içerisinde çok ciddi anlamda bir kavgaya girişmiş olacak. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu iki yönlü şey yapıyorum ben, görüyorum ben, değerlendiriyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci yönü başta helalleşme politikası olmak üzere çok ciddi anlamda toplumla CHP'yi barıştıracak adımlar atmasıdır. Bu olumlu tarafıydı Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Altılı masa fiyaskoyla sonuçlansa bile Kemal Kılıçdaroğlu'nun herkesi bir araya bir masa etrafında toplama yetisini, becerisini göstermesi, orada bir şekilde liderlik etmesi olumlu bir durumdur. Hiçbir araya gelmez denilen partilerle CHP'yi yan yana getirmesi toplumun kutuplaşmasını önlemek açısından önemli ve değerlidir. Bakmayın marjinallerin, her mahallenin marjinalleri elbette ki farklı şeyler söyleyecektir. Söylemeliler de, yani herkes kendi fikrini beyan edecek. Nihayetinde demokratik bir ortamda yaşıyoruz. Şimdi dolayısıyla da Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem Mansur Yavaş'ı hem Ekrem İmamoğlu'nu CHP'nin içerisine doğrudan dolaylı katıp kuvvetli aktörler haline getirmesi Kemal Kılıçdaroğlu'nun diğer artılarından biridir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun en büyük hatası Adaylığında diretmesi, kendi adaylığında diretmesi, Cumhurbaşkanlığı adaylığında ve o adaylıktan direttikten sonra zaten açık ve net bir şekilde kendisini de mentionlayarak biraz da açık mektup tarzında eğer aday olursa Cumhurbaşkanlığını kaybedebileceği gibi genel başkanlığı da kaybedeceğini söylemiştim ama kim dinler beni. Şimdi tabii Kemal Kılıçdaroğlu adaylık sürecinde aday olması bir şeydi. Ekrem İmamoğlu'nu ya da işte o zaman Mansur Yavaş'ı öne çıkarabilirdi, aday yapabilirdi. Başka bir şey konuşulurdu o zaman. Bir denklem girerdi ortaya. Çok ilginçtir. Bir önceki seçimlerde Abdullah Gül'ü ortak aday seçme düşüncesine Meral Akşener karşı çıkmıştı. Cesedimi çiğnersiniz demişti net. Bu kadar netti. Ve Abdullah Gül'ü bertaraf etmişlerdi. Şimdi Abdullah Gül Tayyip Erdoğan'dan çok mu iyiydi sanki Cumhurbaşkanı adayı olsaydı der gibisiniz. Bunu duyar gibiyim. Hayır, ama AKP'yi orta yerden paramparça edecek bir eylem olurdu o. Birbirleriyle uğraşırlardı. Bambaşka bir atmosfer olurdu o dönemde. Meral Akşener o dönem o siyaset politikasıyla yaptığı politikayla AKP'yi bir noktaya daha taşıdı. Sarayı biraz daha denklemin içerisinde tuttu. Kemal Kılıçdaroğlu da kendi adaylığında aynı şeyi yaptı. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ı o zaman seçseydi atmosfer çok daha başka olabilirdi. Başka bir aşamaya geçilebilirdi. O hatayı şimdi Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanlığı'nı kaybettikten sonra ofis açarak, etrafında insanlar toplayarak ve CHP içerisinde paralel bir genel başkan gibi hareket ederek tekrar yeniden CHP'ye geri dönüş sinyalleri vermesiyle ikinci hatayı yaptı Kemal Kılıçdaroğlu. Çok iyi şeyler yapan Kemal Kılıçdaroğlu'nun o bahsetmiş olduğum CHP'yi Halk Partisi haline getirmesi, gerçekten de o devletin farklı mekaniği içerisinden kurtarması çok önemliydi Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Birçok kesimden, farklı farklı kesimlerden, mahallelerden ilk kez CHP'ye oylar gitti. Bunlar çok önemliydi. Ama tabii tasfiye edilenler, CHP içerisinde o eski rejimin devamlılığını isteyenler, küçük olsun bizim olsun diyenler Kemal Kılıçdaroğlu'ndan aşırı derecede nefret ediyorlardı. İmamoğlu ve Özgür Özel'in işlemiş olduğu bu politika da aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun yıllarca takip etmiş olduğu politikanın devamı mahiyetinde olduğu için yerel seçimlerde birinci parti olarak çıkmayı başardılar. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu hatalarının üzerine üçüncü bir hatayı, yani kurultayda aday olursa üçüncü bir hatayı yapmış olacak. Yani iyi giderken belli bir dönem siyaset karşısında, Erdoğan karşısında sürekli kaybetmesi, altılı masayı çok doğru düzgün okuyamaması, bir araya getirmesi olumlu olmakla beraber seçimlerde sürekli kaybeden bir genel başkan pozisyonda olması onun eksileriydi elbette ki. Ya da işte halkı bir türlü ciddi anlamda enerjisini muhalif olarak sokağa yansıtamaması. Bu da temel problemlerden biriydi. O da aynı şekildeydi yani ama nihayetinde yani linç edilmekten kurtulmuş olan birinden bahsediyoruz. Yani ciddi ciddi öldürmeye teşebbüs ettiler bu insanı, Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Şimdi o artılara eksileri ilaveten götürüyor. Peki bir de şöyle bir yorum yapanlar var. Çok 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 şaşırdığım, çok duayen gazetecilerden biri Kemal Kılıçdaroğlu'nun de işte aday olması için oy toplayan delegeler varsa CHP'den üyelikleri iptal edilsin gibi Son derece antidemokratik bir açıklama yapmış olması da çok ilginç. Gerçekten çok ilginç, çok enteresan. Bu insanları ürküten bir şeydir. Yani AKP'ye Erdoğan'a despotik yönetim derken, Erdoğan'ı işte despotizmle suçlarken bu kadar böyle çok antidemokratik bir söylemde bulunmak da ilginç. Demek ki böyle bazı insanların o ne olursa olsun, ne kadar tecrübeli olurlarsa olsunlar, gerçek anlamda demokrasiyi hazmetmeleri çok zor oluyor. Mahallecilikten, kabilecilikten, kutuplaşmadan çok kendilerini kurtaramıyorlar, sıyıramıyorlar. Şimdi en çok konuşulan konulardan bir tanesi işte artık bu rejimin devrilip biteceği, tekrar yeniden eski Kemalist rejime geri dönüleceği. Bu rejimin ömrü çok uzun soluklu bir rejim değil. Bunun nedeni de kendi yaptıkları hatalardır ve aynı zamanda da rejimi inşa edememeleridir. Bir doktrinleri, ideolojileri yoktur. İdeolojileri bakmayın böyle siyasal İslam ideolojisiyle ortaya çıktıklarını. Bu rejim hiçbir zaman siyasal İslamcı bir rejim değildir. Erdoğan'ın siyasal İslamcı olması ve etrafındaki %3-5 siyasal İslam'ın toplanması bu rejimi siyasal İslam yapmaz, yapmayacaktır da nitekim olamıyor. Ne yeni anayasa yapabiliyorlar ne de yeni anayasada istedikleri şartları koyabiliyorlar ortaya. Bu rejim yıkılıp gidecek. Peki bu rejimin yıkılması eskisinin geri geleceği anlamına mı geliyor? Hayır. Kemalist rejim neden geri gelmez biliyor musunuz? Tıpkı nasıl ki şer'i esaslara göre bir İslam hukuku devleti, böyle bir anayasa gelmez. Çünkü bunu muhafazakarlar istemez. Dediğim gibi muhafazakarlar istemez. Sekülerlerle ilgisi yok. Muhafazakarlar istemediğinden gelmez. Sekülerler zaten istemiyor da. Kemalist rejime de bakıldığı zaman aslında Kemalist rejimin artık bizzat CHP oy veren genç kesimin ve aynı zamanda da Atatürkçülükle Kemalizm arasındaki o farkı anlayabilen, artık anlayan çok ciddi bir seçmen var. Kemalizmi nasıl rejim olarak, sopa olarak kullandıklarını, kendilerini nasıl yönetmeye çalıştıklarını, kendi üzerlerinde nasıl toplum mühendisi yapmaya çalıştıklarını gören ciddi bir CHP kitlesi var. Dolayısıyla 20 yıl önceki gündemlerle, kavramlarla, psikolojiyle, siyasetle, politikayla CHP'nin tabanını yönlendiremezsiniz. Yani CHP'nin tabanı bunu istemez artık ve CHP'nin tabanı bu süreçlerde Türkiye'deki diğer bütün dayak yiyenler gibi, baskıya maruz kalanlar gibi demokrasinin esaslarına nasıl yaklaşmaları gerektiklerini fark ediyorlar. Bir de kendi içlerindeki medyada, vitrinde bugüne kadar büyüttükleri ve savundukları insanların maskelerinin düştüğünü görüyorlar. Tanıyorlar yani. Şimdi bu sürecin, yani bu antidemokratik sürecin en önemli katkısı bu. Erdoğan'ın en önemli katkısı bu farklı farklı mahalleler içerisinde o mahallede toplum mühendisliği yapan ama aslında her şeyle saray rejimine yarayan işler yapanların maskesini düşürmüş olmasıdır.
Biraz daha demokratik bilinç geliştiriyor muhalefette. Rahat da otururken, keyifler yerindeyken o demokrasi bilinci pek gelişmiyor. Fakat bu tip baskı ortamlarında demokrasi bilinci de bir taraftan genişliyor ve en büyük ispatı da son olaylarla gençlerin o sokağa çıkması, tavırları, tepkileri, sosyal medyada gösterdikleri refleksler ve sokaktaki hareketleri tutuklanmalarına rağmen herhangi bir şekilde geri adım atmamış olmaları. Bu arada hala protesto hakkından dolayı 300'e yakın genç de hapishanede haksız yere, hukuksuz yere rehin alınmış, rehin alarak tutuluyor. Son gündemime gelelim arkadaşlar. En önemli gündemlerden bir tanesi de bu. Şimdi Erdoğan'a Menderes göndermesi yapmaya başladılar. Abdurrahman Dilipak başta olmak üzere bu siyasal İslam'ın biraz derinlerle irtibatı olan ve derin kulakları olan kişiler Erdoğan'ın süresinin dolduğunu, zamanının dolduğunu, bunu fark etmediğini, bunu fark edemiyor olduğunu, zamanının dolduğunu ve Erdoğan'ın devrilerek bir taraftan başka bir rejimin yeniden gündeme geleceğini ve Erdoğan'a örtülü ya da dolaylı ya da doğrudan bir darbe yapılacağını Menderes göndermesi yaparak ilan ediyorlar, açık ediyorlar, bir algı çalışması yapıyorlar ya da bir çalışma yürütüyorlar. Menderes'i tabii ki söz konusu haline getirdiklerinde Erdoğan'ın zorla, bir zor kullanılarak mahkeme aracılığıyla darbe ya da askeri bir güçle devrileceğini ima ediyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye'de evet doğrudur, 10 yılda bir, 12 yılda bir darbe mekaniği devreye girer ve bu darbe mekaniği bazen postmodern darbe, bazen cuntalar, bazen dolaylı, bazen doğrudan, bazen milli güvenlik kararlarının uygulanması şekliyle dolaylı yoldan bir darbe mekaniği devreye girer. Şimdi bu 100 yıllık Türkiye siyasetine, devletine, politikasına, toplumuna, yapısına baktığınız zaman şu anda mevcut halde o darbe mekaniğinin devreye girmesi söz konusu olacak şekilde bir dizayn yok. Böyle bir ne yapı var devlet içerisinde darbe yapabilecek, yargıdan tutun, emniyetten tutun, askeriye kadar bütün hepsini. Ne Erdoğan'ın ve Erdoğan rejiminin o gizli saklı işlerini afişe edecek, ortalığa dökecek ve hemen mahkeme kararlarıyla belki AKP'yi kapattırabilecek duruma getirecek ya da yapamazsınız, yapmazsanız bütün bunları milli güvenlik kararıyla biz farklı noktalarda farklı adımlar atarız gibi diyebilecek herhangi bir güç dengesi yok. Bu rejim gidecek, Kemalist rejim tekrar yeniden gelecek diyenlerle siyasal İslam'ın derinlerle bağlantısı olan insanlar Bazıları bilerek, bazıları bilmeyerek bir algı besliyorlar. Besledikleri algı da Erdoğan'ın işine yarıyor. Ne zaman ki Erdoğan farklı yollarla devrilecek demişlerse, ne zaman ki darbe mekaniği devreye girecek demişlerse Erdoğan bu algıyı üst perdeden kendi medya organlarıyla ve elemanlarıyla paylaşmıştır, yaymıştır bu algıyı. Bu algıyı istediği gibi kullanmıştır ve Erdoğan'ın etrafında olup da şu anda Erdoğan'dan bıkanlar, usananlar, yaşlı olduğu için artık bir devrin sonu geldi diyenler, meşruiyetini kaybetti diye düşünenler, aşırı derecede zenginleşti, biz de bunu görüyoruz artık kardeşim diyenler, bir sürü yani adına ne derseniz deyin kopanlar var. Şimdi siz kalkıp Erdoğan'ı birileri devirecek, sonu Menderes gibi olacak dediğiniz an Erdoğan'ın etrafındaki bu kesimi tekrar yeniden Erdoğan'a yapıştırıyorsunuz. Ya bunu bilerek yapıyorsunuz ya yani göreviniz bu. Bunu yapmakla görevlisiniz, yükümlüsünüz. Derinlerle bağlantınız var hala ve bir başka şekilde Erdoğan'a fayda sağlamaya çalışıyorsunuz. Ya da siyaseti çok doğru düzgün okuyamadığınız için ya şimdi bu rejim de gidecek, yerine Kemalist rejim gelecek. O zaman Kemalist rejim de Erdoğan'ı devirecek gibi bakıyorsunuz. Sıra onlara gelecek tekrar. Böyle bakıldığı için, iki yönlü bakıldığı için bu dedikodular, bu algı yayılıyor. Şimdi ben açıklamalara, köşe yazılarına, medyaya ve sosyal medyaya kim ne yazıyor, ne yapıyor, ne ediyor, nereden bakıyor çok dikkatle bakan biriyim. Bakmaya çalışıyorum. Bunu yaparken de aynı zamanda farklı farklı kademelerde, farklı noktalarda görüştüğüm, konuştuğum etkili, yetkili isimler var. Bunların da böyle şeyine baktığımda görünen o ki bir sonraki aşamada işte Erdoğan'ın sonu yok, Menderes gibi olacak, yok Erdoğan devrilecek, yok darbe olacak, yok rejim değişiyor gibi söylentilerle Erdoğan'ı yeniden palazlamayı düşünüyorlar. Ve buna hizmet etmek istiyorlar. Benim de yayınları böyle daha henüz doğum esnasındayken bu planlar ve projeler açıklama nedenim de böyle analiz etme nedenim de aslında tam da bu. Birkaç gün sonra ortalığı bu minvalde bir yaygaraya vermeyi düşünüyorlar. Böyle bir çalışma yürütecekler kendilerince. Neymiş efendim? Erdoğan işte devrilecek, dolayısıyla da herkes bir kez daha o Kemalist eski rejim gelecek. O zaman bu muhafazakarlar, Müslümanlar, bilmem kimler, dindarlar, bunlar tekrar yeniden Erdoğan'ın etrafında şekillensinler. Aman ha kazanımlarımızı kaybetmeyelim algısıyla doğrudan irtibatlı olacak. Farklı görüşteki gazetecilerin bir araya gelmesini istiyoruz. Lütfen ilk adımı siz atınız demiş bir arkadaşımız. Yani farklı görüşteki gazetecilerin bir araya gelmesi. Bilemiyorum yani elbette ki iyi olur ama hani kim nasıl bir araya gelir, nereden bir araya gelir onu bilmiyorum açıkçası. Hani nasıl bir çalışma yapılabilir, ilk adımı ben nasıl atayım onu da bilmiyorum. Ama benim bildiğim bir şey var. Konuşmak isteyen herkese hangi görüştendir, hangi mahalledendir falan hiç bakmadan kendi kanalıma yayına alıyorum zaten. Aynı zamanda beni davet eden, YouTube kanalına yayınına davet eden herkesin de yayınına katılıyorum.
Bir de tabii ki elbette ki farklı görüşler olacak, elbette ki başka düşünceler olacak. Elbette ki bu kutuplaşmayı ortadan kaldırmak için insanların bir araya gelmesi, konuşması gerekiyor. Şu dönemde de çok önemli. Ama bunu böyle bir misyon gibi gazetecilik üzerinden okumak da ne kadar doğru, onu da açıkçası bilmiyorum. Onu da söylemiş olayım. Bir başka bakalım şimdi bir taraftan da sorularınıza kısaca bakacağım. Ne demiş İnci Hanım? Demiş ki sizi bir konuda eleştirmek istiyorum. Saraya yürünürse Erdoğan silah çeker demeniz topluma korku propagandası salmak mıydı yoksa devlet içi bürokratlardan aldığınız bilgi miydi? Eleştirmek istiyorum deyip soru sormuşsunuz. Bu hem bilgi hem de yorumdu. Benim kendi kattığım yorumdu ve bilgiydi. Niye korku salayım ki ben? Bir de benim konuşmamla korku salınacak kadar, topluma korku salınacak kadar güçlü ve kudretli olduğumu şahsen düşünmüyorum. Yani ben böyle açıklama yaptım diye toplum ya SaidSefa açıklama yapmış, hadi saraya yürüyecektik biz. Ama bir dakika ya, SaidSefa dedi ki Erdoğan üzerimize birilerini salabilir, o zaman bekleyelim. Yani toplumun eğer o aşamaya gelirse toplum artık bıçak kemiği delerse değil, bıçak kemiğe dayanırsa değil, bıçak kemiği delip geçerse. Şu an bıçak kemiğe dayanmış ama bıçak kemiği delip geçmemiş. Bıçak kemiği delip geçerse şayet o toplum SaidSefa dinlemez, dinlemez, dinlemez. Yani kendi parti genel başkanlarını da dinlemezler. Dinlemezler. Yani hayır saraya yürümüyorsunuz falan diyeni tükürüklerle boğarak ilerlerler. Şu anda o şey yok. Ben onu anlatmaya çalıştım. Yani şu anda ne devlet içerisinde ne güvenlik kuvveti içerisinde halka saraya yürürlerse şayet Erdoğan'ın ramına hareket edecek, halkla karşı karşıya gelmeyeceğiz diyecek bir yapı henüz yok. Öyle bir yapı olursa onlar zaten muhaliflerle görüşürler. Muhalif liderlerin de bundan haberi olur. Şu an çok büyük bir risk. Ve o riski de bilerek anlattım ben size. Yani ama bu dediğim gibi benim dememle korku saldığımı şahsen düşünmüyorum. Bu kadar etkili değilim arkadaşlar. İşte 1800 kişi izliyor. 140 bin abonem falan var yani. 300 bin takipçim vardı işte Twitter'da, biraz orada etkiliydik. Onu da Elon Musk'a para vermişler. Hükümet olarak birkaç hesabı kapatmışlar. Benim de hesabı kapatmışlar. Twitter'a yazdım o kadar ya 310 bin hesaplı onaylı bir hesap. Hiçbir gerekçe bildirmeden kapattılar onu. Şimdi yeni bir hesap açtım bu arada. SaidSefa kendi adıma. Twitter'dan da lütfen takip edersiniz. Yani burada işte bu kadar. Hani çok teşekkür ediyorum. Sorunuz için, eleştiriniz için elbette ki yorum yapan insanlar, analiz yapan insanlar farklı yorumları da analizleri de başka birileri tarafından ya beğenilecek ya beğenilmeyecek ya eleştirilecek. Bu da sizin hakkınızdır, en doğal hakkınızdır. Ama şahsen yaptığım yorumlarla topluma korku yaydığımı düşünmüyorum.
Evet, şimdilik yayını burada noktalıyorum arkadaşlar. Sorularınız çok. Bütün bir taraftan da sorularınıza bakıyorum. Buradan bu da görüyorum yani. Ve sizi dikkate alıyorum arkadaşlar. Yani geçenlerde birkaç şey yazmıştı yorumlarda. Yani Sait abi kendine bir gömlek mömlek al diye. Bakın gittim kendime gömlek de aldım. Dikkate alıyorum sizi, emin olun. Yalnız Cuma günü soru cevap günü biliyorsunuz. Cuma gününe kadar hadi saklayın sorularınızı. Cuma günü görüşürüz yani sorularda. Yarın elbette ki yayında olacağım. Yarın da yayın yapmış olacağım gündem haberdarı. Cuma günü sorması kolay olacak. O zaman sorularınızı alıp gelirsiniz. İşte o zaman görüşürüz. O zaman hesaplaşırız. Evet arkadaşlar, yayını beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmak önemliymiş. Ben bilmiyordum o kadar. Yani YouTube'un algoritmasını çok değiştiriyormuş. Kanalı, programı ön plana çıkarıyormuş. Herkes tarafından izlenir hale getiriyormuş. Bu da tabii bizi sevindiriyor. Abone arttıkça, yayın izlemeleri arttıkça, etkimiz arttıkça emin olun seviniyoruz çocuk gibi. Öyle söyleyeyim. Keşke İnci Hanım'ın dediği gibi böyle kitleleri yönetebilecek kadar güçlü, kudretli bir kanala dönüşse burası. Çünkü ben vicdanımdan, aklımdan, ruhumdan, hislerimden, duygularımdan, mantığımdan ve insanlığımdan eminim. Bu kanal hiçbir zaman bu işte sizin gibi değerli insanların sesi olmaktan öte bir şey yapmayacak. Olur da bir gün bir yanlışa saparsa da şöyle diyeceksiniz. Bu adam bu yanlışı yapmazdı. Yaptıysa iyi niyeti var. Bir kötü niyet yoktur. Yanlışlıkla yapmış mutlaka. Hemen uyaralım diyeceksiniz. Bilinçli bir şekilde size ihanet etmem ya da topluma ihanet etmem. Zaten ülkem için, insanlarım için bu kadar kendimce bir duruş sergilemeye çalıştım bugüne kadar. Başıma da ondan ne geldiyse geldi. Unutmayın, dünyanın neresinde olursanız olun, kendinizi yalnız, çaresiz, kimsesiz hissetmeyin. Olur da günün birinde böyle bir hisse kapılırsanız, bilin ki o hislerinizi böyle canı yürekten, samimi bir şekilde, kalpten paylaşan uzakta da olsa bir yakınınız var. Uzaktaki yakınınız da sizi gerçekten çok seviyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.